Alanında, e, sivil alanda, sağlık alanında e, mobil X-ray kullanılmak üzere mühendislik, tasarım, bir kısmının mühendislik ve tasarım aşamalarında hem müşteriyle, kullanıcıyla bunları bula gururla e, hem yurt içinde hem yurt dışında e, ürünlerini sonralarında e, sivil alanlarda kendine uygulama buluyor. Kurumsal Yönetim Genel Müdür Yardımcımız. E, hemen yanında e, Nuh Bey, e, Genel Müdür Yardımcısı. Bu e, Mehmet Fatih Güçlü, e, C F O olarak C A T S'in geldiği aşama şu: kendini e, e, son e, hani fine tune denilen son e, düzeltmeleri yapan, e, yapılan e, aşamada kullandıkça, e, kullanıcıdan geri beslemeler alındıkça e, mutlaka e, teknolojinin sonu yok, gelişecektir. Biz sadece C A T S değil, o kamera keşif ve gözetleme sistemi bir aile. Farklı platformlar için bunu, bunları yapıyor ve tasarlıyoruz. Helikopterler için yapıyoruz, İHA'lar, farklı segmentteki İHA'lar için yapıyoruz. C A T S şu anda e, şeyde e, kullanılıyor. Yani kullanımda olan bir ürün. Yani bu müjdeyi sizlerle paylaşmış olayım. E, şeyde de e, ne denir? Teknofest'te de e, sergilenecek. E, gurur duyduğumuz çok zor bir platform. Aslında baktığınızda elektrik, e, elektromekanik, elektrooptik, e, fizik ve e, yani birçok disiplinin bir araya geldiği, e, bu disiplini işte hepsini bir arada çalıştırdığınız ve daha da zoru farklı bir e, çalışma, titreşim, sıcaklık e, ve basınç ortamında e, faydalı iş yapmaya çalıştırdığınız bir ürün. Yani teknolojinin e, sınırlarının zorlandığı bir ürün. Ekibimiz çok gayretli bir şekilde çalıştılar. Şu anda iş gören, kullanılan bir ürün haline geldi. Tabii ki dediğim gibi irtifasının artırılması, görüntü kalitesinin iyileştirilmesi, teknolojinin sonu yok. Buna arkadaşlarımız devam edecekler, çalışacaklar. Bu ay sonunda on altı tane müşteriye teslim edilmiş ürün olacak, onu söyleyeyim. Şu anda on iki. Ay sonu hedefimiz on altı. Dün bir tane daha teslim edildi. on üç oldu aslında. üç tane de ay sonuna kadar teslim edilecek. Bizim hedefimiz her ay altı tane C A T S üretebilmek. Tabii ihtiyaçlara göre bunu daha da artırabilecek kapasitemiz, altyapımız mevcut. Bu güzel haberi bu şekilde paylaşmış olayım sizlerle. Baykar'a da özel teşekkür ediyorum. Yani Baykar bu ürünün son şeyi gelmesinde çok katkı sağladı. Yani denemelerde, testlerde vesaire kendi birikimlerini, tecrübelerini onlar da e, paylaştılar.
E, bu K E T S ile ilgili hem e, şeyi sormak istiyorum sizlere. E, halihazırda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterindeki Bayraktar İHA'larda mı kullanılmakta bu bahsettiğiniz e, on iki on üç e, K E T S?
Yurt içi ve yurt dışı kullanımda, öyle söyleyeyim. Hisar projeleri bugün itibariyle Hisar A ve Hisar O sözleşmede belirtilen ve yapılması taahhüt edilen tüm isterlerin üzerinde e, sonuç veriyor. Yani biz onun için Hisar A'ya Hisar A Plus diyoruz. Yani sözleşmede e, taahhüt edilenin üstünde bir menzil ve irtifada e, başarıyla e, test edildi, e, kendini gösterdi. Aynı şekilde Hisar O da biz ona artık Hisar O Plus diyoruz. Çünkü e, isterlerin üstünde bir e, menzil ve irtifada başarım gösterebiliyor. E, Hisar O Plus'ların seri üretimiyle ilgili e, sözleşmeyi imzaladık. Bunu da e, duyurduk, e, e, basında paylaştık. E, siper konusunda e, tabii ki e, bu işin e, paydaşı olan e, gerek Roketsan, gerek SAGE, gerek ASELSAN, Savunma Sanayi Başkanlığımız da bu e, çok e, titizlikle e, takip ediyor bu programı. E, gayretli bir şekilde çalışılıyor. E, ilerlemeler, gelişmeler var. Hızlandırmak adına farklı yaklaşımlar tabii ki olabiliyor. Arada ne, daha hızlı çözümlerimiz ne olabilir? Daha önceden sahaya hangi yaklaşımlarla veya hangi değişikliklerle ürünler, ihtiyacı karşılayabilecek ürünler sunabiliriz? Bunların hepsi masada. Birlikte çalışılıyor. Sinerjik bir şekilde çalışılıyor. Hisar'daki bu başarımlar ekibin, tüm ekiplerin motivasyonunu da tabii ki artırıyor. Yani orada ben de birkaç şeye gittim. Hakikaten inanılmaz bir şey var, tutku var. Onu görüyorsunuz. Yani çok şükür ülkemizin, hani Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği, ben Türk mühendisine güveniyorum. İşte pandemi dönemindeki o şey de burada başlamıştı. Bu solunum cihazı ben Türk mühendisine güveniyorum demişti. Ve bir buçuk ay gibi kısa bir sürede, bir buçuk ayı da bulmadı, ürün ortaya çıktı. Ben sahada görüyorum mühendislerimizi, gerek ASELSAN, gerek Roketsan, gerek SAGE çalışanlarını, S S B'deki hava savunma sistemi dairesinde çalışan arkadaşlarımızın arzularını, gayretlerini bir takım halinde çalışılıyor. Bu ihtiyaçlar karşılanmak üzere, ülkemizin bu anlamdaki ihtiyaçları dışa bağımlı olmaktan kurtarılmak üzere gece gündüz herkes çalışıyor. Bizim e, bu sene radarlar anlamında özellikle iki bin yirmi bir yılı sonunda inanılmaz bir yelpazede ürün teslimimiz olacak. İşte A I R S e, şu anda testte, sahada. E, bunu çok paylaşmadık ama e, çok uzun mesafelerden e, tespitleri, sağlıklı e, tespitlerinin yaptığını biz gözlemledik. Henüz paylaşamıyoruz bunları. ASELSAN üzerine düşenin E, sorumluluğun farkında, gayret ve samimiyetle çalışıyor ve bu e, uzay programının önemli bir e, parçası olacak. Bu sene de e, sene sonunu bekliyoruz. Geçen senenin altına düşmeme e, şeyimiz var, hedefimiz var. İşte beş yüz milyonu, beş yüz milyon doları geçmeyi hedefliyoruz. Yani yenilenebilir ana enerji alanında bir e, yerli ve milli ürünlerin üretilmesi, test edilmesi, kalifikasyonlarının yapılması alanında yapılacak bir ürün. Bunu bizim bir takım beklediğimiz sözleşmeler var. O sözleşmeleri yakında imzalayacağımızı düşünüyoruz. O sözleşmeleri imzalamadan önce alt tasarımları, içerikleri, her türlü hazırlık yapıldı. Oradaki fırsatı gözleyerek biz bu laboratuvarı şey yaptık, kurguladık. üç sene önce dört yüz civarı personelimiz vardı sivil alanda çalışan. Şu anda bin kişiye yaklaşmış durumda. Yani iki, iki katı arttı. dokuz yüz küsür kişi oldu. Ekibimizi geliştiriyoruz.